E, bu konuşma teklifi geldiğinde çok heyecanlandım. Çünkü TED'i başından beri izliyorum ve öğrencilerime de e, sürekli izletiyorum. Hatta bunu Türkiye'ye getirme konusunda e, ne kadar iyi olur diye bir öğrencimle konuştuğumda bir süre sonra öğrencimin sizinle birlikte çalıştığını gördüm. Çok mutlu oldum. Heyecan verici bir şeydi. Hele konu ilham perileri olunca ben de ne bileyim belki yaratıcı düşünme teknikleri konusunda konuşurum. E, TRIZ gibi meselelerden bahsederim dedim. Ama onu hemen terk ettim. Ve e, buraya geliyordum o arada. İlham perilerini bekliyordum. Fakat ufukta hiçbir şey görünmüyordu. Kızım o arada bana bir konuşma gönderdi, bir TED konuşması. Önce İngilizce kelimeyi anlamadan izlemeye başladım. Erteleme konusunda bir konuşma. Procrastination diye bir kelime. Ortalarına doğru çok keyifle izlediğim konuşma birden bir karabasana dönüştü benim için. Çünkü benim halim adamdan daha kötüydü. Ortada bir ilham perisi görünmüyordu. O sırada da bu salonun düzenlenmesiyle ilgili Berin Hanım e, bize çağırıyordu, sık sık geliyordum. Aşağıdaki ilham perilerinin yanına gidiyordum. Onların karşısında o satranç takımı var aşağıda ya. Onlardan medet umuyordum şu gördüğünüz görüntüden. Fakat hayır. Gene onları izlerken aklıma birden kendi satranç takımım geldi. Yıllardır çok büyük bir keyifle kullandığım ve bir örneğin daha görmediğim bir satranç takımıydı. Çünkü buradaki piyonlar yani askerler engelliydi. Bakın, tahta bacaklı, işitme engelli. Bunu dedim bu müzeye hediye edeyim. O arada birdenbire engellilerle ilgili yaptığımız çalışmalar geldi. Benim ilham perim evet buradaydı. Engellilerdi.
Onun üzerine son yaptığımız projeden söz etmeye baş karar verdim. Yıllarca mimar olarak çalışmıştım. Mimarlık eğitimi almıştım. Çeşitli konularda ODTÜ Teknokent'te e, engellilere yönelik projeler yapıyorduk. Bunların kimi görme engellilerle ilgiliydi, kimi işitme engellilerle. Bunun bu konulardan bahsetmenin uygun olacağına karar verdik. Ve son projemizden bahsetmek istedim. Fakat e, Berrin Hanım'la yaptığımız konuşmalarda sanal gerçekliğin önemini de birlikte konuşuyorduk. Ve biz bilgisayar oyunları yapıyorduk aynı zamanda. Bilgisayar oyunlarının sanal bir dünya yaratma konusunda ne kadar önemli olduğunun farkındaydık. Hatta sinemadan bile gerçekçi bir ortam yaratabiliyordu. Her sanat eserinin temel sorunu zaten bildiğiniz gibi inandırıcı dünyalar kurabilmesinde. Onun üzerine son projemizi anlatacağım size. Bu arada aşağıda bazılarınız görmüştür. Bir e, simülatör var. Bir tekerlekli iskemleden yola çıkarak. Ama biraz değiştirdik çok ürkütücü olmasın diye. Çünkü biliyorsunuz insanlar tekerlekli iskemle gördükleri zaman ya da engelli birisini gördükleri zaman e, biraz uzaklaşıyorlar. Birkaç gün önce ben bu konuyla uğraşırken ODTÜ Teknokent'teki ofisimize girdim. Orada bir baktım, birisi oturuyor tekerlekli iskemlede. Bir cumartesi günüydü, çok kimse de yok. Hemen yanına yanaştım. E, kalıcı mı dedim. Hayır dedi adam. Kalıcı değil, neyse ki kalıcı değil. Nasılmış engelli olmak dedim. Vallahi dedi, ben burada askeri bir e, rehabilitasyon merkezinde çalışıyorum ve her gün engelli insanlarla çalışıyorum. Fakat bu iskemleye oturduğum zaman ilk defa anladım nasıl bir duygu olduğunu. Müthiş bir şey dedi. Bu çaresizlik duygusu korkunç bir şey. Düşünün dedi, yangın olsa kaçamayacaksınız. Onun üzerine yaptığımız projenin küçük bir videosunu gösterdim. Çok etkilendi. Biz zaten yıllardır e, müzelerde mesela engelliler görsün diye, dokunabilsin diye. Çünkü onlar sahiden görmek kavramını kullanıyorlar. E, eserlerin replikalarını yapıyorduk. Birkaç müzemizde bu proje devam ediyor. Engelliler için onların e, Braille alfabesinden kurtulmalarını sağlayacak bir takım projelerimiz var.
Ve o ilham perilerin bize bir telefonla bildirdiği son projemiz bu Empati Sokağı projesi. Bir gün bir telefon çaldı. Ben Eskişehir'de otogardaydım. Bizim işlerimizi, müzelerde yaptığımız işleri gördüğünü, kendisinin de bir engelli olduğunu ve bir dernekleri olduğunu, engellilerle empati kurulmasını sağlamak üzere bizimle çalışmak istediklerini söyledi. Ben de sevinerek kabul ettim. Sonra toplantılar başladı. O toplantılar esnasında onlar bir parkurda bunu denetmek istiyorlardı. Biz de o sırada sanal gerçeklik gözlükleriyle uğraşıyorduk. Bunu bu konuya uyarlamaya karar verdik ve çalışmalara başladık. otuz beş kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Bu tekerlekli iskemleyi önce e, tekerlekli iskemle olarak kullandık. Denemeler yaptık, kendimiz e, kullandık. Engelli arkadaşlar sürekli e, denetlediler, denediler ve bize e, yardımcı oldular. Bu bir ortak projedir. E, Empati Sokağı projesi Sağlık Bakanlığı'yla filan da görüşüldü. E, onlardan izin istedim burada anlatmak üzere. Daha e, şeye girmedi, yürürlüğe girmedi proje. Sonunda bunun bir tekerlekli iskemle olmaktan biraz çıkmasını, insanlara cesaret vermesini istedik. İlk korkuları yenmeleri için. Ve bir e, engelli arkadaşlarımızın anlattığı, bizim de her gün gördüğümüz bir takım sorunları burada e, canlandırdık. Bunlar neler? Aşağıda deneme fırsatı bulursanız zaten göreceksiniz. Gözlükle sanal bir ortama giriyorsunuz. Bu alandaki en gelişmiş gözlüklerden bir tanesi Oculus. Ee, piyasaya henüz çıkmadı. Bu gördükleriniz aşağıda kullanılan da e, geliştiricilere verdikleri bir model. Piyasaya yeni yeni çıkacak şimdi. Biraz fiyatı falan da arttı. Ama insana benzersiz bir deneyim sunuyor. Ve internette bakarsanız birkaç tane konuşma da var. TED konuşmalarından bir, birkaçı da var. Empati yaratma gücü açısından olağanüstü e, gözlükler bunlar. Çünkü kendinizi o ortamda hissediyorsunuz.
Burada dolaşırken bir sokakta tekerlekli iskemleyle yürümenin ne demek olduğunu görüyorsunuz. Diyelim ki evinizden çıktınız ve karşıdaki bir otobüs durağına gitmek zorundasınız. Bunu bir oyun haline getirdik. Rampadan inmek istiyorsunuz tekerlekli iskemleyle ama oraya bir araba park etmiş. İnemiyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Bir üst geçit var. Rampayla oradan çek, çıkmaya gücünüz yeterse, çünkü çoğu zaman o kadar dik ki o yokuşlar, e, tek başınıza onu süremiyorsunuz. Birilerinin yardım etmesi lazım. Diyelim ki yukarı çıkmayı başardınız o çabayla. Üst geçitin öbür ucuna gittiğiniz zaman orada merdiven olduğunu görüyorsunuz. Bir daha rampa yok. Bu sefer geldiğiniz yere geri dönüp <clears throat> oradan inmeniz gerekiyor. Bunu burada deneyimliyorsunuz. Birkaç gün önce ben denediğimde aşağıya bağırarak indim. Çünkü <laughs> düşüyor gibi oluyorsunuz. İnsanlara bunları anlatmak istedik. Ben bu süreçte şunu anladım. Bazen ilham düşündüğümüzden çok daha yakında oluyor. Uzakta aramaya gerek yok. Ve bu projeyle anlatmak istediğimiz şey de şu. Biz kendimizi engellilerden ayırıyoruz. Ama engeller biraz yüksek olduğu zaman, özellikle de yaşınız ilerlemeye başladığı zaman bunlar daha görünür hale geliyor. Yüksek bir kaldırım çıkamayacağınız bir duvara dönüşüyor. Bir çocuk arabasıyla bir kaldırımdan inmeye ya da bir üst geçite çıkmaya kalktığınızda siz de artık bir engellisiniz. Ve engellilerin şu sıralarda aralarında konuştukları terminoloji şu: biz engelli değiliz, engellenmiş durumdayız. Engelleri kaldırın, biz de normal olarak yaşamaya devam edelim. Umarız bu projeyle bütün insanlara bunu anlatabiliriz ve kentlerimiz başka türlü şekillenir. Daha duyarlı hale geliriz. Teşekkür ediyorum.